Bugün sizlere 15-31 Mart arası burç açılımları yapıyorum. Şimdi sıra Balık burcuna geldi. Bakalım Balık burcu 15-31 Mart tarihleri arasında nelerle karşılaşacak, ne gibi şeyler hayatında olacak. Bunlarla ilgili kartlarımızı açalım. Öncelikle kartlarımı karıştırıyorum. Bu süreç sizi sıkıyorsa birazcık videoyu ilerletebilirsiniz tabii ki de. 15-31 Mart Balık Burcu. 4 tane düşmüş. Neyse 4'ünü de alacağım. Normalde tarot kartlarından 3 tane seçiyorum. 15-31 Mart Balık Burcu. Açı iyi mi? Görünüyor mu? Sanırım görünmüyor. Şöyle yapalım. 15-31 Mart Balık Burcu. Kart da alalım. Balık burcuna biraz kıyak geçiyoruz gibi bir durum söz konusu. Kartlarda balık gibi atlıyor zaten. 15-31 Mart Balık Burcu.
Şu anda sabah ezanı okunuyor arkadaşlar. 15-31 Mart Balık Burcu. Sabahın çok erken bir saat olduğu için ve herkes uyuduğu için biraz sessiz çekmeye çalışıyorum. Siz artık videonun sesini açarak dinleyin lütfen. 15-31 Mart Balık Burcu. Kartlarımı dizdim. Ancak biraz beklemeye alacağım. Ezanın bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Ezan bitti. Şimdi kartları okumaya başlıyorum. 15-31 Mart Balık Burcu için kartların anlattıkları şöyle arkadaşlar. Şimdi burada bir takım hakların eşit dağılımıyla ilgili bir durum söz konusu. Bu maddiyatla alakalı da olabilir. Bu bir miras meselesi olabilir.
Eğer çalışıyorsanız iş hayatınızda edinilmiş olan hakların eşit olarak dağıtılması ile ilgili olabilir. Bu nedir? Mesela zam olabilir ya da sosyal bir takım haklarınız varsa bunların eşit dağılımıyla ilgili olabilir. Böyle bir hak alacaksınız. Bunu siz hak ediyorsunuz çünkü. Bir konuda çok çok keskin bir karar alabilirsiniz ya da sizinle ilgili bir konuda bir kadının çok keskin bir kararı olabilir. Bu karar bir yeri terk etmekle ilgili de olabilir. Yani bir şeye karar verip bir yeri terk etme davranışı sergileyebilirsiniz ya da böyle bir düşünce içerisine girebilirsiniz. Çünkü bugüne kadar artık taşıdığınız yükler sizi gerçekten çok yormuş gibi görünüyor. Aslında baya baya yol kat etmişsiniz. Yani yolun sonuna gelmişsiniz. Fakat şu anda gerçekten önünüzü göremeyecek düzeyde bir yük taşıyorsunuz üzerinizde. Bu da sizi çok baskılıyor. Müthiş bir yoğunluk var hayatınızda. Bu iş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda da olabilir. Bir takım şeyleri tecrübe etmişsiniz ve karşınıza artık farklı olasılıklar çıksın istiyorsunuz. Yani seçeneklerim olsun istiyorsunuz. Çünkü bazı konularda, özellikle maddi konularda belki de bir takım başarısızlıklarla yüzleştiniz. Maddiyatla ilgili bir takım şanssızlıklar yakanızı bırakmamış olabilir. Ama bunlar sizin kendi içsel gücünüzle şifalanabilecek gibi görünüyor. Bu nasıl olur? Olumlu bakmaya çalışın. Kendi içinize dönün. Kendi içinizden evrene olumlu mesajlar yollayın. Aynı zamanda geçmişle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Burada iki defa yüzleşme kartı çıkmış. Geçmişle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bunlar sizin geçmişten getirmiş olduğunuz takıntılarınız, saplantılarınız olabilir. Ya da geçmişten gelen düzenle ilgili hani değiştiremediğiniz bir yapı varsa bununla ilgili bir yüzleşme olabilir. Belki de bu düzeni değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Belki de burada terk ettiğiniz yer alışılagelmiş olan bir düzen olabilir. Bunu yaptığınız takdirde bir zafer elde edeceksiniz. Yani bu başarısız gibi hissettiğiniz süreç sona erecek gibi görünüyor ve siz bütünsel olarak bir tatmin duygusu yaşayacaksınız. Aynı zamanda Aşk hayatınızda da aşk ve tutku, yani cinsellik bu süreçte gayet hakim görünüyor. Duygular sanki tavan. Ya siz aşıksınız ya da birisi gerçekten size aşık ve bu aşk içinde cinselliği de barındırıyor. Kartların söylemek istedikleri 15-31 Mart aralığı için Balık burcu arkadaşlara bu şekildeydi. Şimdi birer tane melek ve tanrıça kartı da çekelim. Bakalım onlar neler söyleyecek. Önce melek kartı çekelim. Melekler bize ne diyecek? 15-31 Mart Balık burcu. 15-31 Mart Balık burcu. İki kart geldi. İkisini de okuyalım. Bir tanesi adalet, bir tanesi birlik. Adalet baş melek Raguel'den geliyor. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Zaten ilk başta dedim ya, haklar eşit bir şekilde dağıtılacak. Burada bir adil bir karardan bahsediliyor. Zaten keskin karar veren bir kişi de vardı. Doğru bildiğini yap ve inançlarını savun diyor. İnandığınız şeylerin arkasında durun arkadaşlar ve kendi içinize dönüp kendi içinizde sizin için gerçekten en doğru olan şeyi yapın. Kartı size göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradaki meleğin elinde bir adet terazi vardır ve terazi dengededir. Öbür elinde de kılıç vardır. Biraz önce zaten o adil dediğim durumda da o kartları da size göstereyim. Bakın burada keskin kararda bir kılıç vardır. Burada da dengede bir eşit hak dağıtan bir adam var. Elinde de bir dengede terazi tutmaktadır. Aynı şeyler çıktı. Kartlar gerçekten melek kartları zaten genel anlamıyla açılımlara imza atar. Birlik kartı çıkmış baş melek Sandalfon'dan. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara diyor. Burada ruhsal organizasyonlar biraz dediğim gibi biraz içinize dönebilirsiniz. Yani kendinizi şifalandırıp bir yol alabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlarınızdan ya da destek alabileceğiniz, kendinizden yaşça büyük olabilir ya da inançlarını, sezgilerine, size söyleyeceği her şeye güvenebileceğiniz bir takım yakınlarınız olabilir. Bunlardan lütfen destek alın. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler. Yani bakış açınız çok da uç olmasına gerek yok. Geleneksel bakış açılarında kalabilirsiniz. Şimdi bir de Tanrıça kartı seçelim. Bakalım tanrıçalar bize ne söyleyecek. 15-31 Mart Balık Burcu için bir tanrıça mesajı alalım. Tanrıça Lakshmi'den geldi. Parlak gelecek. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek diyor size. Evet, şöyle göstereyim. Endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek. Eğer bir konuda endişeniz ya da kaygınız varsa bununla ilgili tanrıçaların size mesajı endişeye gerek olmadığı. Balık burcu arkadaşlar, umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır. 15-31 Mart tarihi arasında umarım güzel şeyler sizi bulsun. Açılımımız bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beni izlemeyi, beni beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.